Toprağa gömdüğün sır neydi Esme? Baban değil. Benden koruduğun bu çok daha büyük sır ne? Adını soyadını söylediğin ilk an bunlar ananı aramaya geldiğini anladılar. Seni öldürmeye kalktılar.
Ben karşı çıktım.
Bize isim ver yoksa aşağı uçacaksın.
Hayır, söyleyeceğim.
Kim?
Şerif abimi.
Bir kan hakkımız daha doğdu. Çay fabrikanızın arazisini.
Ve başka?
Fırtına konağı istiyorum.
Ne? Kosarı iki tabelasını hazırlatalım.
Gelini, haydi.
Ben gelmiyorum. Gelinin de değilim.
Sen ne değilsin Esme?
Oğlunu boşayırım.
Esmer'in çok acısı var.
Ya işte.
Toprağa gömdüğü sırrın. Toprağa gömdüğü sır. Aleyna.
TaşacakBuDeniz Cuma günü T R T bir'de.